Kaliteli ve güvenilir bir anaokulu arayanlar, çocuğunuz Kuzey Işığı Anaokulu'yla sosyalleşsin ve hayata hazırlansın. Kuzey Işığı olarak 3 ila 6 yaş grubu çocuklarımıza Waldorf yaklaşımıyla okul öncesi eğitim, okula hazırlık ve İngilizce dil eğitimi sağlıyoruz. Benimsediğimiz eğitim yaklaşımı olan Waldorf teknikleriyle gelişimin tüm alanlarına odaklanarak gelişme çağındaki çocuğun duygusal, düşünsel ve sanatsal alanlarda aktivite, oyun gibi faaliyetlerle öğreniminin kolaylaşmasına destek oluyoruz. Alanında uzman özverili, genç ve dinamik öğretmen kadromuzla çocuklarınız her daim güvende. Siz de çocuklarınıza doğal büyüme evrelerine göre her yönüyle özel olarak ilgi gösterilsin istiyorsanız doğru adres Kuzey Işığı Anaokulu. Detaylı bilgi için hemen bizimle iletişime geçin. Kuzey Işığı Anaokulu. Çocuklarınız hayata hazırlansın.